Hepinize yeni bir videodan daha merhaba, hoş geldiniz. Ben Ebru. Şimdi bugün e, neler yapacağız biliyor musunuz? Makyajla önce başladım. Vlog çekmek planım yoktu ama son dakika planlar değişti. Ufaklıkla birlikte görüyor musunuz? Makyaj yapıyoruz. Merhaba de, merhaba de, merhaba de. Var ya, deminden beri terör estiriyor evin içerisinde. Şu an uyudu. Çok şaşkınım kucağımda. Uslu uslu uyuyor. Evde de temizlik var. Bugün de Yoda aşı olacak arkadaşlar. Burada bir tane bizim evimizin orada Seda diye arkadaşım var. Onun kedisini tedavi eden bir veteriner varmış. Çok iyi dedi. Türkiye'de dedi en iyilerden. Buradaymış, evime yakın. O yüzden ben de dedim ki Yoda'yı orada devam edelim. Eski veterineri Hatay'daydı. Orası bana uzak zaten, hani acil bir şey olursa falan. O yüzden buradan devam edeceğiz. Birazdan da Sıla'lar gelecek. Sıla'larla birlikte. Bu arada ben size geçen vlogda söylemiştim. Sıla'nın erkek arkadaşı Taygun işte buradan ev tuttu. Güzelbahçe'de oturacaklar artık. Şimdi de eve kontrat imzalamaya geliyorlar. Biz de bir kahve içeceğiz birlikte. Sıla da sanırım bizle aşıya gelecek. Taygun sonra bir dükkanda bir kereste bir şey varmış. O keresteyi yapacak. <laughs> Bizim bir tane depo gibi kullandığımız yer var orada. Öyle. Sonra da ha, sonra da ne yapacağız? Bunu Yoda ısırmış, baksanıza, şu an fark ettim. <laughs> Şu tüpte bir delik var. Sonra da ocak başına gideceğiz birlikte. Size bir geçen videolarımda söylemiştim İzmir'de bayağı güzel bir yer buldum diye. Ama o gün oraya gitmemiştik. Bugün gideceğiz. O yüzden bugün sizi de götürüyorum. Çünkü gerçekten modern hem de böyle İzmir'de en iyi ocakbaşı diyebilirim. Çok beğendim ben. Böyle çok hafif makyaj yapacağım ya. Şöyle eyeliner Light markasının, bu da çok güzel bir göz kalemi, kahverengi. Bununla şöyle bir eyeliner efekti verip burada ne giyeceğimi de bilmiyorum. Spor giymek istiyorum bir yandan bir yandan. Şimdi akşam yemeğe de gideceğiz. Şık da olmak lazım. Şu M A C'in Mulch Velvet eyeshadow tekli farlarından. Bununla çok güzel böyle silik bir eyeliner efekti yapabiliyorum. Araya ufak bir girmek istiyorum. Hem bu neden iki haftadır video gelmediğinin cevabı olsun. Hem de bu konunun arasında size de bundan da bahsedeyim. Taygun'un muhabbetini, işte Taygun'la Sıla dedim ya, bizim Güzelbahçe'ye taşınıyor. Bunu bir önceki videoda size bahsetmiştim diye. O videoların hepsi S D kartımda. Yani ben videoları çekmiştim. Hatta, hatta üç video çekmiştim size bu video ile birlikte. Ama o bütün S D kartlarım bozulduğu için son video harici, yani şu an izlediğiniz video son videoydu. Bundan önceki iki videoyu izleyemiyorsunuz. Yani belki ileriki zamanlarda geri getirtebilirsem, profesyonel bir yardım alırsam, belki hani tamirciye falan verirsem o şekilde. Ama onun haricinde yok yani. Asla getiremedim ve videom yok yani şu an. O videolarım yok. Gizem'in doğum gününe gittiğimiz, kız kıza ayrıca yine gittiğimiz ve ikisinde de size benimle hazırlanıp çektiğim ve Yoda'yı falan götürdüğüm, yani ilkine götürdüğüm böyle kafe gibi bir yere gitmiştik. Onlar gitti. O yüzden bir tık Üzgünüm ama yapacak bir şey yok arkadaşlar. Yani olabiliyor böyle şeyler. Bütün S D kartlarım aynı anda bozulması. Dedim ki bu bir işaret Ebru. Biraz ara ver.
YouTube'u bırak. <laughs>
<laughs> Hayır, YouTube'u bırak değil ama yani biraz ara ver dedim. En azından belki gelir. Enerji verdim kendime. Ara, ara ver dedim. Zaten üç videom vardı ya. Ben planlı bir şekilde o videolarımı size hani yayınlayacak şekilde yedekli çekmiştim. Ama böyle olunca hem benim birazcık moralim bozuldu hem de gelir ümidiyle şimdi benim hayat akışıma göre videolarım şekillendiği için araya başka bir video sıkıştırmak istemedim. Yedek bir, yani böyle öylesine çektiğim bir video olsun istemedim. O yüzden hani o videolar yok maalesef ki. O yüzden de video gelemedi. Ama size güzel bir haberim var. Aralıkta Vlogmas serisini yapacağız. Aralıkta her gün video gelecek. Bunda şimdiden bir e, spoilerını vereyim. Şu an bir sonraki videodan geliyorum size. Bu arada onu da bir sonraki videoda izleyeceksiniz. Spoiler vereyim size birazcık. Şu an Sapanca'dayız. <laughs> Neyse, siz izlemeye devam edin. Görüşürüz. Bu şu an Yoda'nın olacağı aşı. Bu aşıdan sonra bir hafta sonra benim Şila ve Gofret'le tanışabilecek. Yani artık sokağa dolaştırabilecekmişiz sokakta. Ama yine de bilmediğim köpeklere çok yaklaştırmam ben şimdilik. Ama veterinere bir soracağım. Yerde en azından çimenlerde falan gezdirebilirsek birazcık böyle deniz kenarına falan götürmek istiyorum. Şimdiden böyle alıştırmak istiyorum. Yaklaşık neredeyse şu an üç aylık olacak. Şila ve Gofret'le tanışmasını size kesinlikle vloglayacağım. Çok merak ediyorum. Bu arada saçımı daha yapmadım. Herhalde bir tararım, şöyle bir dalga yaparım Dyson'la. Açık bırakırım diye düşünüyorum. Yine böyle yandan ayırayım, bu şekilde kalsın. Biraz da kuru şampuanla hacimlendiririm. Eee tamam, birazcık üzülüyorum şu an. Yoda'ya hani canı acıyacak hissiyatı var ya. En son aşı yaptırdığımızda hiç ağlamadı. Hiç fark etmedi. Böyle oyun oynarken falan yaptık. Hemen böyle kucakta pışpışlarken oldu bitti yani, hissetmedi, ağlamadı hiç. Şimdi ama bilmiyorum, korkuyorum yine, bir içim cız ediyor yani, acımasın böyle canı istiyorum. Yine yanıma mama falan alacağım. Belki dikkatini dağıtırım mamayla. Oradan sonra Sıla'yla buluşur muyuz ya da orada mı buluşuruz bilmiyorum. Dediğim gibi plan orada belli olacak. Sıla'yla da şimdi geliyorlar buraya doğru. Hala böyle baygın. Bakın. Yemek kokusu duyduğu an deliriyor. Şu an karnı tok, kakasının çişini yaptı. O yüzden arkadaş keyfi yerinde. Şu an uyuma modunda. Dışarıda da böyle kucağında uyur şu an. Yanıma zaten pedini alıyorum. Böyle arabasını, ne deniyor onu, taşıma kabını alıyorum. O taşıma kabına zaten çişini kakasını yapıyor. O yüzden biraz sıkıntı çekmiyorum. Ben anlıyorum onun çişi gelme saatini, artık öğrendim. İçine koyuyorum, yapıyor, tekrar kucağıma alıyorum. Çok içinde de tutmamaya çalışıyorum ama bir yandan da kucağa da çok alıştırmak da iyi değil bence. Şu an çünkü kabında çok durmak istemiyor, ağlıyor. Yani böyle yurt dışına bir yere seyahate uçakla gitmemiz gerekirse kabında götürmem gerekecek. O yüzden ağlamaması lazım. Onu da birazcık alıştırmaya çalışsam iyi olacak. Böyle çantalar var, hani kafasını buradan çıkartıyor. O tarz çantalar hava yoluna alınıyor mu? Bilginiz var mı? Sıla'ya sorayım bakayım. Sıla bilir onu. Bir tane hava yolu alıyormuş galiba. O çok iyi. Kapta değilmiş gibi. Yani kafasını çıkarttığı için dışarıdaymış hissiyatı olur. O da yanında gibi olur. Biraz büyüsün, onunla da gezeceğiz bol bol. Şu pastelin krem allığından uygulayacağım.
Artık böyle Yoda'ya o kadar alıştınız ki siz de. Hani Instagram'dan falan da attığım zaman Yoda ne yapıyor falan diye soruyorsunuz böyle atmayınca. Tamamen böyle evlat gibi şu an olduğu için bizim için. Hala yanımızda yatıyor arkadaşlar. Yani yatağında yatmıyor. Gece bizde yatmak istiyor ve yatıyor böyle, uyandığı zaman sadece indiriyorum. Çişi gelmiştir diye gidiyor pedine yapıyor ve tekrar çıkmak istiyor. Yanımda ıslak mendil taşıyorum, o yüzden hemen böyle siliyorum. Hemen yanıma alıyorum tekrar. Highlighter'da uygun fiyatlı makyaj yaptığım hala o. Onu kullanıyorum. Yani bitirmeye çalışmıyorum daha doğrusu, kullanıyorum yani severek kullanıyorum şu an. Ruj olarak da Kiko Unlimited Double Touch'larından yüz yirmi numarası. Hatta şu an dudağımda durun yani sadece dudak kalemi uygulayacağım şu an. Fındığım, uyuyan fındığım benim. Oh, mis kokusu, bu nasıl bir mis koku ya? Bu nasıl bir mis kokudur? Ruj sürmeyeceğim zamanlarda tek böyle dudak kalemi geçeceğim zaman uygun fiyatlı Flormar'ın iki yüz yirmi dokuz numaralı Tender Cream diye dudak kalemi var. Bakın şimdi rengine. Yani çok güzel doğal bir pembe tonu. Birazdan artık çıkarken görüşürüz. Ben şimdi hazırlıkları yapayım. Bunun mamalarını ayarlayayım. Yatağını ayarlayayım. Pedini falan değiştireyim. Sonra görüşürüz. Ben şimdi kıyafetlerimi ayarlıyorum. Bunu giyeceğim üzerime. Ay aşkım korkma anneciğim, korkma. Oo, sana ben kıyamam. Kıyamam sana ben. Burnunu silelim, senin burnun sümüklenmiş. Kıyamam, hadi uyu sen, uyu gel. Uyu. Aşkımsın sen benim ya. Sen benim aşkımsın, korkma. Gidiyoruz. Şuna da dolap kargolarımı koyacağım. Yeni satılanlar. Ay. Hepsini paketledim. Bunları da şimdi giderken bırakacağım. Normalde açık renk botum vardı ama şu an siyah giyeceğim. Biraz da tozlular ama çıkıyoruz. Anneciğim, nereye gidiyoruz anneciğim? Aşıya gidiyoruz bebeğim. Gel bakalım, gel bakalım. Ay, aşıya gidiyoruz biz bebeğimle. Hiç acımayacak. Ulan ben çok üzülüyorum ya aşıya giderken şu an. Bir dakika. Hoş geldin aşkım. Mua. Dur, Yoda var ortamızda.
Ay aşkım.
<laughs> Üzülüyordu.
Anneciğim.
O kadar minik ki. Bak kim geldi? Kim geldi aşkım?
Sen aşı mı olacaksın?
Evet, kıyamam canlara.
Yanına gelirken bile adamın İşte bunu veterinere götüreceğiz.
Bugün var ya bütün gün uyumadı. Şu an uykusu var.
Oradan bir kahve alır geliriz yani.
İnşallah aşı olurken de uyur hemen.
Aşısı var. Sonra
Böyle dikkatini dağıtırız.
Aşı olduktan sonra hemen uyur.
Aşı olurken anlamıyor biraz. Hani dikkatini dağıtırız.
Anneciğim.
Kıyamam, minnacıksın zaten, bir de yine oluyor ya. Ama iyiliği için yapacak bir şey yok.
Açalım mı?
Biz geldik.
Tamam da ağlama tamam.
Veterinere geldik.
<laughs>
Ağlamıyor şu an. Şu an bence de anlamadı.
Bence anladı. Gözler, gözler doldu bak.
Anlamadı.
Zıt yapıyor.
Yok, şu an uyuyor uyuyor.
Zıt.
Çocuğu korkutma. Hiçbir şey olmayacak aşkım. Bak uyuyor. Allah'ım kafayı.
Ay çok korkuyorum ya.
Niye?
Ne bileyim ağlayacak diye bir şey oluyor diye.
Bir şey yok. Hiçbir şey olmaz. Değil mi? Oğluşum.
Bak tasmalar var orada. Sana da alacağız.
Çok güzelsin sen.
Hakan Bey, e, Umut gelmiştir. Çıksana aşağı doğru.
Evet.
Başlayalım. Tamam oldu.
Bir sürü koku.
Tamam. Tamam. Sakin ol. Bu ne lan, bu yaşta indirmişsin testisleri. Aman.
Evet öyle, ben de ondan korkuyorum hani.
<laughs> Vallahi bu yaşta, bu yaşta bu kabiliyet.
Bunlar da şey oluyor.
Bir de ateşine bakayım.
Egzama gibi böyle bir şey oldu.
Popoyu dönsün almayacağım. Kaç gündür sizde?
yirmi.
yirmi gündür evet.
yirmi gün oldu.
Poponun altına şöyle elimizi koyalım. yirmi gündür sizinle.
Yani biz elli günlükken aldık. Ses çıkar. Mama versene mama.
Allah. Tamamdır. Şu an yapabilirsin.
Tamam mısınız?
Hı hı.
Ver şimdi sen biraz daha. Mama mama mama. Hayır mama ses ver.
Anlamadı bile, tamam.
Oldu mu?
Evet.
Oldu oldu.
Aferin sana. Anneannesi buna örtü almış. Şimdi annemlere uğradık. Çok güzel değil mi? Oğluşumuz çok tatlış.
Örtü de güzel. Teşekkür ederiz. A- yani anneannesi örtü aldı.
Pamuk gibi yumuşacık ya.
Altını da bekliyoruz artık yani. Yarım çeyrek altın çocuğu. Ben böyle bir şey görmedim.
Oğlum sana gezmeye gidelim seninle, şey yumurta toplamaya gidelim.
Benim bildiğim çocuk olunca altın verilmiyor. Niye kimse altın getirmiyor Sıla?
Ee, aldık da şey yaptık.
<laughs> Altın, altınımızı getirin.
Kanka zorla altın almaya çalışması.
Şey yaptık. E, yatırım.
Yatırımlık aldın.
Geleceği için
Evet,
Abi şey.
şey yapıyor
Ha
geleceği için
teyzesi.
tamam, sen düğününde toplu takacaksın, tamam.
yatırdım. Teyzesi onu düşündü.
Evet.
Geleceği için yatırım yaptı.
Teyze senin düğününü şey yapacakmış Yoda. Sana gelin alacağız. Ya çok tatlısın ya. Kulaklarını yerim senin. Sana kız istemeye gideceğiz. Büyüsen daha.
Oğluma, oğluma ben üç tane alacağım, hangisi istiyorsa.
Neler çok.
Yoda'yı burada bıraktık. Camı açacağım yani tamamen. Zaten burada hiç şu an araba falan yok. Hava o kadar hani rüzgarlı ve soğuk ki. Burada şu ana yatacak. Hatta kapıyı bile açık bırakabilirim. Taygun da sen koskoca pilot şu an burada. İnanmıyorum ya. <laughs>
Bu adam pilot ya. <laughs>
Aynen. <laughs> Saçların ağarmış kanka.
Her şey.
Ek işe çıktım şu anda.
Amca iyi akşamlar.
Yetmiyor, geçinemiyoruz.
Ne yapıyorsun?
Çırak başladık şu anda.
<laughs>
Durmak yok, cezalı.
Gel sana bir sarılayım hayatım.
Ne yapıyorsun?
Gel hayatım, ben de onu dedim.
Görüyor musun?
Hayır hayır.
Elemanın haline bak ya.
Vallahi adam toz oldu ya.
Sıla'ya harika bir koltuk olacak. Değil mi? Koltuk ne deniyordu ona?
Koltuk yatak aşkım.
Artık ne olursa işte.
Koltuk yatak değil mi?
İstersen bizden kıyafet...
Ya sabah sekizde
Medical check'im var.
Aa, senin şeyin var. Doğru doğru.
sağlık muayenem var.
Onu unuttum.
Kan vereceğim.
Tam unuttum.
Benim akşam sekizden hatta yediden sonra bir şey yememem lazım aslında.
Tamam biz başka gün ayarlayalım.
E şimdi şey, şunu ye hemen.
Yani yersen direkt kolesterol fırlar. Ondan sonra geriye yönelik kan testi, testi, testi uğraştırırlar yani.
Aa. Sizde kolesterol çıkmaması mı gerekiyor?
Bana bu arada yine standby bir verdi.
Tabii. Aynen.
Hangisi benim? Ebru yazıyormuş.
Ben de geldim burası mı ilk geldiğimde geçen bakınıyorum bakınıyorum en son işte şey bizim gördüğümüz sitelerden.
Şu şuradaki evler çok güzel. Hepsi böyle yapışık yani.
Biz buradaki evleri bulduk aynen değil.
Hani villa değil o. Hepsi birbirine yapışık böyle.
Aynen.
Apartman gibi. Arka bahçede böyle odurla da cibezler ekilmişti. Burası çok güzelmiş ya. Bilseydik ben buraya gelirdim yürüyüşe falan. Yani burada böyle hava alırız ne güzel. Burada mangal yakılır. Biz şimdi yemeğe gideceğiz.
Ne bu kanki?
Sen sandviç.
Neli bu?
Mozzarella mı?
Hı hı.
Aa, en sevdiğim. Bir tane daha sandviç çıkarttım. Bir de ısıtacaksın. Şimdi nasıl gömeceksin kebapları.
Bu limonlu. Bak bak.
Brownie de mi almış? Ne o? Cheesecake almış.
Bu limonlu cheesecake brownie de aldı.
Alsana onları yemek yemek yemek.
Brownie de aldı.
Evet, dur daha bitmedi.
Gel.
Ki şimdi gideceğimiz yerde tatlı da var yani, çok güzel.
Bu
Aşkım baklava alır yerdik. Bunu niye aldın? Güzel piknik ben şu an burayı.
bak bak sana bu.
Mis gibi ben bayılıyorum açık havada ya.
Çatal almamışsın ki Batu.
Paramız ne olacak?
Ha?
Doyacak mısın?
Çatal.
Gelecek.
Tamam, brownie çatalsız yenir.
Sen nereden öğrendin bunu kullanmayı?
Saçmalama.
Hani hobi olarak.
Amcam benim soğuk demirci benim de. Onun yanında küçükken çalışıyordum biraz hani elim çok yabancı değil de.
Hmm. E şimdi Batu'ya versek nasıl yapar?
Sana söylüyorum hanım, amcam az önce nasıl yaptığımı anlatıyordu. Ben bunların hepsini yaptığım zamanda.
Tamam o zaman sana haksızlık etmeyeceğim, yaparsın.
Bunun bunun makinesi var birader.
O yapar.
Sadece yapmak istemiyor.
Bunun makinesi var. Şurada yüksek ihtimalle.
Temiz adam uğraşmıyor öyle şeylerle.
Bak rende var orada, tamam mı?
Ben de tam tersi, ben çok severim.
Ben de seviyorum işte uğraş.
Hı.
Hobi olarak buraya gelirim, yapalım bir şeyler ya.
Bak şurada rende var birader, tamam mı? on metre kalas sarıyorduk, onun içine sokuyorsun bir taraftan, öteki tarafa geçiyorsun, çekiyorsun, çıkarıyorsun, diziyorsun.
Şimdi ona göre yatak süngeri söyleyeceğim.
Çiğ köfteler falan geldi böyle başlangıç. Ortaya bir şeyler getiriyordu. Biz bunları yedik. Burada modern bir ocak başı var. İsterseniz orada oturabiliyorsunuz, isterseniz böyle masalarda. Asıl buranın bu içli köftesi o kadar güzel ki yoğurtlu zaten çok lezzetli.
Hadi para lazım, anladın mı?
Ayranı mükemmel. Yani buraya gelirseniz bunlar benim favorim. Bir de kebapları da çok güzel ama ben bugün kebap yemeyeceğim. Fındıklı lahmacun da birazdan size gösteririm gelince.
Ben çarşamba da buradayım.
Teşekkürler. Eğer İzmir'deyseniz buraya mutlaka gelin, özellikle bunu yiyin. Çok tavsiyemdir. Şimdi eve geldik. Bu arada Yoda yanımızdaydı önce. Sonra dedik ki hani orada rahatsız olacak yani kokudan falan. O yüzden Batu eve bıraktı. Çisil bize geldi. Poyraz da bize geldi. Birlikte oturdular, film falan izlemişler. Yoda da zaten uyumuş. O yüzden hani rahat etsin istedim. Rahat rahat evde uyusun istedim. Hani hem yemek kokularına uyuyamayacaktı. Hem de aşı oldu biraz yani yorgun. Hani biz de gitmemiz gerekiyordu. Öyle onlar da vakit geçirdiler. Şimdi geldik işte tam uyanma saatinde geldik, saat on. Bir saat, bir buçuk saat sonra bir daha mama yiyecek. Sonra tekrar bir, bir buçuğa doğru uyur. Artık gece birlikte uyuruz. Öyle yani şu an enerjisi yerinde, hareketli. Zaten karma ikinci aşısını oldu. Üçüncüyü de olduktan sonra on beş gün sonra artık bizimkilerle buluşturabileceğim.
Bu arada gittiğimiz yerin dediğim gibi bugün çok bir şeyini yemedim. <laughs> Kebabını falan yani canım istemedi. Çünkü Starbucks'tan kahve içince ve bir sürü böyle kektir, şeydir, pastadır yiyince insan doyuyor. Tıkandım. <laughs> O yüzden bir fındık lahmacun, bir tane dediğim gibi o size içli köftesi gerçekten harika yani deneyin. Hani İzmir'de böyle modern ocakbaşı yeri arıyorsanız hani masanızda kendiniz böyle pişirmeli değil ama o yönden güzel, lezzetli bir yer. Bade ile işte Poyraz film izlemişler. Çisil de Yoda yatırmış, bana fotoğraflarını attı uyurken falan. Hani böyle Çisil varken içim rahat ediyor. Çünkü Çisil de aynı benim gibi böyle pimpirik. Uyutmuş onu. Bildiğiniz kıza yıktık gibi bir şey oldu. Hani yıktık değil de Yoda çok sorun olmaz ama Bade ile Poyraz bir araya gelince ne oldular bilmiyorum. Birazcık <laughs> yormuş olabilirler Çisil'i. Yoda, Yoda, Yoda gel. Gel, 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 gel. Benim ayakkabımı kaçırdı şu an, yatağına götürüyor. Yoda gel. Yoda. Bak çıkartmam bir daha koltuğa. Sonra buraya geliyor ağlıyor. Çıkamayınca ağlıyor, gelmek istiyor. Yoda gel bebeğim, sen çıldırma zamanında mısın? Yaramazlık yaptınız mı? Sen uyudun mu? Uyudun. Yaramazlık yapmışsın, duydum ben. Evet. Yaramazlık mı yaptın? Oyun saati geldi. Biz onunla oynayalım. Hmm, birazdan görüşürüz. Bakın böyle uzanamıyor ya. Aşkım alıyorum seni ama gelmiyorsun. Şimdi de gelmek istiyorsun. Gel. Şöyle bir sıkıntı oluyor. Mesela hafta sonuna girmeden önce kargo kodları bitiyor ve ben kargo kodu alamadığımda hafta sonu pazarı beklemem gerekiyor. Hatta bu pazar yenilenmedi. Pazartesi yani bu sabah on birde alabildim. Öyle yani o biraz sıkıntı. Hani sistemsel bir sıkıntı. Önceden ne güzel gidiyordum. İstediğim zaman bırakıyordum. Şimdi kargo sistemli bir sistem getirdiler. O da kod bittiği zaman kalıyorsun öyle yani. Bir de sana diyor ki dört iş gün içerisinde kargoya vermen gerekiyor diyor. E, kod alamayınca ben nasıl vereyim? Hani bugün buldum ama. <laughs> E, biraz şu an şey kokuyor. Patlamış mısır kokmuş. Patlamış mısır kokmuş. Sen nasıl uyudun o kokuda? Biz varken özledin mi bizi ya? Özlemiş bizi aşkım. Ya var ya bir saat iki saat böyle ayrı kaldık. Nasıl aklım şey oluyor ya? Ne yapıyor acaba? Nasıl uyuyor?
Ha, kafamızda saldırı var.
Nereye? Şimdi gelecek.
Oğlum benim, çok özledim seni.
Seni özlüyorlarmış.
Değil mi?
Ay seni değil, Yoda'yı. <laughs> Senin pabucun dama atıldı aşkım.
Vay be.
Bugün veterinerden aldığımız bayıldı şu. Bu doğalmış yani yüzde yüz doğal. Aynı zamanda bunu ıslatıyor. Hem dişi kaşınıyor, kaşıntısını alıyor. Hem de tamamen doğal olduğu için midesi de öğütüyormuş. Çıkarıyor musun? Annem sen ama sen bunu çiğnerken nasıl hava... Ben bunu araştırdım. Ee, yani bunun hıçkırması neden olur diyor. Çünkü yemek yemeden önce, yemek yedikten sonra falan hep hıçkırıyor. Oyun oynarken de hıçkırıyor. Hava yutuyorlarmış. Hava yuttuğu zaman da havayı çıkarmak için hıçkırıyormuş. Bunun için mesela yavaş yemek yedirmeye çalışman gerekiyormuş işte. Ona göre daha yavaş hareket ettirmeye çalışıyormuşsun ama o kadar heyecanlı ki yavaş hareket etmesinin mümkünatı yok. Yani şu an dururken şunu yerken nasıl hava yutabilirsin şöyle durduğun yerde. Hık hık yapıyor sonra hıçkırıyor. Hık hık. Hık hık. Annem sen yavaş ye yavaş. Hava yutma aşkım.
Fındiş kuşum. Oy bu surat ne bu maymuş surat. Maymuş. Maymuşum. O kadar yakından çekiyorum ki şu an kocaman çıkıyor. Minnacık şu kadar, bakın avuç kadar. Avuç kadar bu. Tabii biraz büyüyoruz da. <gasps> Seni ben yerim. Yerim. Arkadaşlar biz tekrar kargo açarken görüşürüz, vedalaşırız artık. Bugün böyle güzel bir yine gün oldu. Sen veterineri sev sevdin ama değil mi?
Sevdim, bu iyiydi.
Evet, bayağı ilgiliydi yani, ben de çok sevdim. Hani nazikti yani, bebek olduğunun farkında. Ona karşı böyle normal, hani anormal bir durum varmış gibi ge- gerici hareketlerde hiç bulunmadı.
Oğluma bak ya.
O benim hoşuma gitti. Bundan bir önceki gittiğimiz yerde, yani bunun eski veterineri birazcık şeydi.
<laughs>
Kulağını temizlerken ne kadar bağırtabilirsin? Yani temizliyorsun.
Ya
Aşı olurken hayvan bağırmıyor. Kulağını temizlerken korktuğu için bağırdı. Ben evde temizliyorum, hiç bağırmıyor.
hayır, korktuğu için değil, bence canı yandı orada. Kulağına sok, soktu pamuğu. Böyle biraz diyor canı yanıyor ama diyor bak diyor bir şey olmaz bu geçiyor falan diyor. Köpek ciyak ciyak bağırıyor orada. Biz de
Hani sen kulağını koparıyormuş gibi böyle bir bağırış yok. Yani aşı yapılırken hiç bağırmadı.
o kadar sinirliyim ki adama hala şu an hani atamadım. Bu da bugünkü doktor dedi ki öyle yapmasına gerek yok yani normalde viyaklamaması lazım dedi. İyice sinirim bozuldu yani.
Daha bebek o falan dedi. Bir de bize göz temizlemesi için, yani gözünü ve kulağını bununla temizleyebilirsin diye bir tane losyon verdi. O losyon da normal yara temizlemek içinmiş. Ben zaten arkasını okudum. Gözle temas halinde bol suyla yıkayın falan yazıyor. Ben sandım ki herhalde insanlarda böyle ama yanlış ilaç vermiş.
Yanlış ilaç vermiş.
Yani göz solüsyonu farklıymış. Yani aynı markanın göz solüsyonu varmış.
Orada mı sonra gösteririz.
Bize yanlış yara temizleyici solüsyondan vermiş. Belki de şu gözünün üstünde bir böyle egzamamsı, egzama gibi, yani şurada bir şey oldu o kısımda, şurasında. O kısımda birazcık tüyü dökülüyor gibi ben fark ettim onu. Onun içinde bir krem verdi doktor. Onu alacağız yarın. Hani bunu sürerseniz sabah akşam iyi gelir dedi.
Yani veteriner verdi demesinler, köpekleri varsa bir baksınlar herkes.
Evet bir bakın yani, ben gerçekten hani takibini yapıyorum ve temizliğine de dikkat etmek gerekiyor. Kulaklarını haftada bir, gözlerini de her gün silmeniz gerekiyor, yüzünü gözünü. Hani ben de temiz olsun diye siliyordum.
Yani hiçbir doktor
Arkasını okuduğum halde ben benim de gözümden kaçmış. Yani veteriner verdi diye kullandım sonuçta.
Evet. Hiçbir doktor bizim baktığımız gibi bakmıyor.
Evet gerçekten öyle.
Yani o yüzden teyit almamız lazım yani, yazık. Ufacık ufacık can bir de yani bir yeri yara olsa yani yazık.
Yani ağzı var dili yok. Yani evet, sizin takip etmeniz lazım.
Canı yansa belki canı yansa hani viklese biz diyeceğiz ki hani acaba şey yani kokusunu beğenmedi falan, belki canı yanacak yani, anladın mı?
Ha. Evet evet.
Bak dallama ya, şu an çok sinirim bozdu ya.
Ben de sinir oldum yani. Hani belki şu gözünün üstü ondan oldu yani. Çünkü başka hiçbir zararlı hiçbir şey, yani mama harici verilecek en iyi mamayı veriyoruz. Onun haricinde yani veteriner de çok iyi olduğunu söyledi. Bütün bakımlarını yapmaya çalışıyorum. Böyle her yerine, vücudunun her yerine tepkilerini, artık çişini kakasını ne zaman yapıyor onu bile öğrendim, anlıyorum. Büyüdüğü zaman da artık böyle baktığınız an nereye sarıyor anlıyorsunuz. Yani o kadar tanıyorsunuz. Ben Şila ile Gofret'i böyle her gittiğimde mesela diyorum galiba karnı ağrıyor şu an, karnını böyle bir kasıyor gibi falan diyorum. Onları bile artık anlıyorsunuz. O kadar tanıyorsunuz. E, onların dili siz oluyorsunuz yani, öyle söyleyeyim.
Klasik kargo açılışı köşemizle videoyu sonlandıracağım. Hani bir gün bekledim ama şu an o kadar yoğunluk var ki muhtemelen çok az kargom geldi. Yani şu an sadece iki tane kargom geldi. Bir tanesi zaten Trendyol alışverişim, milli alışverişim. Ama sadece bir parçası geldi. Yani diğer beş parça mı dört parça mı ne ayrı bir kargo ile verilmiş. Bir parçası şimdi geldi. Bir kozmetik alışverişi yaptım. Denemek istediklerim var. Bir tanesini açtım ben size göstereyim. Şu large beden aldım ben bunu. Bu böyle hoodie. Beyaz renk. Milla'nın kendi markasının. Ben normalde Addax'ın böyle ceketini çok seviyorum. Çok severek giyiyorum. Bu da çok güzel geldi. İçi böyle şardonlu. Daha yıkamadım henüz. Yıkayacağım bunu da. Large beden aldığım için daha böyle oversize, tam böyle istediğim gibi popoyu falan da örtüyor. Çok güzel geldi. Bir de bunun ne rengini? Siyahını aldım galiba bir de bunun. Çünkü indirimde yüz altmış iki liraya düşmüştü. Normalde şu an bunların fiyatını biliyorsunuzdur. dört yüz lira falan. Yani o fiyattayken değerlendirdim. Şimdi bir daha bir indirim olacak. Kasım ayı full indirim. O yüzden geri kalan almak istediklerimi de almak istiyorum. Bu arada şu an e, Yoda uyuyor koltukta. Uykusu açılsın istemiyorum. Şu an uyanmış bana bakıyor oradan. E, uykusu açılmadan hemen, çünkü birlikte uyumamız lazım. Bu da yüz göz dudak durulanmaz diyor. Görünür kalıntı bırakmaz. Nasıl durulanmaz? Pamuğa sürüp direkt böyle silinenlerden mi? Ben direkt hani jel gibi düşündüm. Yıkayarak temizlenir diye düşünmüştüm. Diyor ki mesela yüz, göz ve dudaktan kir, yağ ve makyajı mıknatıs gibi çeker, kömür ve salisilik asit içeren formülü cildi arınma, arındırmaya ve cilt kusurlarının görünümünü azaltmaya yardımcı olur. Heh, diyor ki yüzünüze bir pamuk yardımıyla ya da parmaklarınızla nazikçe uygulayınız, durulama gerektirmez. Ama ben durularım. Yani ben bunu böyle bu tarz ürünler, mesela X-Um diye bir ürün var, Zoom diye. O da çok güzel. Onu ben iki paket falan kullandım. Aşırı beğendim. Hatta bir tane daha sipariş verecektim. Bu yeni çıkmış dedim, bunu bir deneyeyim. Sonra onu söylerim. Makyaj çıkarmaya çok üşendiğim zamanlarda direkt banyoya gidip böyle yıkıyor gibi temizlemek beni çok rahatlatıyor. Bunun da serumu da var şimdi, ben hatta işbirliği yapmıştık yani işbirliği değil de davetlerine gitmiştim. Temizleyicisini de aldım, deneyeceğim. Onları kendi paramla aldım. Bir de şu N Y X'in kaş sabitleyici böyle bir jelini aldım. Bunu da deneriz birlikte. Şu deodorant indirime girmişti. Bunu da aldım. Yani deodorant kullanılıyor. Bir de benim çok sevdiğim Rexona'nın bir roll-on deodorantı var. Bunu da yedek olarak aldım. Bu da böyle şey olarak, paket olarak yüzde otuz üç daha az plastik kullanım kullanılarak üretilmiş. Yani böyle küçük gibi duruyor ama şöyle ince. Şöyle çok rahat tutuluyor. Çok beğendim bunu da. Zaten Garnier'ı kullanıyordum daha önce de. Bir de şu L'Oreal'in teleskopik maskarasını çok merak ediyordum. Bunu bayağı kişi de görmüştüm. Yani çok övülen bir maskara. Dedim deneyeyim. seksen beş liraya düşmüştü ki seksen beş lira bunun için çok uygun. Bir de şunu yedekledim. N Y X'in normalde bu Bare With Me Concealer Serum Concealer'ını biliyorsunuzdur. Bundan almıştım. Vanilya bendeki rengi inanılmaz beğendim. Yani sadece göz altına böyle çok hafif bir ürün istiyorum derseniz, serum olarak da olsun derseniz, böyle cildime fondöten uygulamayayım, bunu da böyle renk eşitleyeyim diye çok hafif şöyle geçeyim derseniz bunu çok seversiniz. Ben çok beğendim, yedekledim. Normalde çok üç yüz lira civarında bir fiyatı var. Çok arttı bunların fiyatları. Böyle yüz altmış liraya mı yüz kırk liraya mı ne düştüğü an yedekledim.
Balkonumda bitkileri sulamak için hortumum yoktu. O yüzden annem dedi ki bu çok güzel. Çok da şık duruyor dedi. Böyle uzayınca e, bayağı bir uzun oluyor. Kaç metre hatta yazıyor mu üstünde, yok bunda yazmıyor ama çok uzun dedi annem, yani çok yeter sana dedi. Direkt musluğumdan açıp o şekilde sulayacağım çiçeklerimi. Çünkü ben böyle kovaya doldurup götürüp maşrapayla falan uğraşınca çok böyle benim için zor gelmeye başladı. O yüzden böyle bir çözüm buldum. Böyle durun, size Yoda'yı alayım, Yoda ile vedalaşalım bir dakika. Hmm, oraya da öpücük. Çok seviyorlar seni aşkım. Çok seviyorlar Yoda kuşu. Baby Yoda'm benim. Hepimizin Baby Yoda'sı oldu. Çok seviyorlar seni. Maşallah deyin arkadaşlar. Kocaman böyle bir maşallah istiyorum lütfen Yoda kuşuma. Daha bebişime. Büyüyoruz biz. Biz büyüyoruz. Uy. Uh, bir tek açılıyor. Göbüşü de öpelim. Sırtı şurası birazcık şişti bakın, aşı olduğu yer. Cildi çok hassas, şurası görünüyor. Böyle masaj yapıyorum. Yani şu an iyileşti. Hani acımıyor. Acı böyle tepki vermiyor yani ama burada ödem oluyor yani cildinden dolayı. Oy! Oy, uykusu var çocuğun. Vedalaşalım biz, uyuyalım. Uykusunu açmak istemiyorum. Sizleri seviyorum. Umarım e, bu videomu da keyifle izlemişsinizdir. Bir sonraki videom Yoda ile birlikte böyle seyahat olabilir. Minik bir seyahate gidebiliriz Yoda kuşumla. Değil mi aşkım? İlk defa gidelim bakalım nereye gideceğiz. Açılınca uykusu böyle ısırma seansı başlıyor. Bir sonraki videomda görüşürüz. Umarım bu videomu da severek izlemişsinizdir. Beni de ilk defa izlediyseniz lütfen kanalımdan ayrılmadan önce eğer sevdiyseniz kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi sakın unutmayın. Yorumlarınızı da bekliyorum. Yoda ile tabii ki de videolar gelmeye devam edecek. Birlikte büyüme sürecini görüyoruz. Yani bakın şu an ağırlaştı bu arada. İlk geldiğinde iki kilo iki yüz gramdı. Şu an üç buçuk kilo arkadaş neredeyse, yani üç buçuk kilo olmuştur herhalde. Ağırlaştı çünkü ama boyutu yine küçücük. Bu kadarcık, kamerada büyük çıkıyor ama bakın bu kadar. Bu bu kadarcık arkadaş, bu kadarcık.